Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Konya Selçuklu Biçer Mahallesi'nde elli üç bin beş yüz metrekare devasa büyüklükte güzel bir tarlamız var. Futbol sahası gibi bir tarla. Evet. Futbol sahası kurulur mu buraya futbol sahası? Değil mi?
Vallahi olur mu?
No, No Camp gibi, Barcelona'nın stadı gibi büyük seyirci, devasa yer olur burası, değil mi?
<laughs> Aynen. Aynen.
Süper, baksana. Evet.
Manzara çok geniş ya. Deniz oranın.
Değil mi?
Aynen.
Toprağı fena değil, biraz taşlı, ufak taşlı.
Evet, fena değil. Evet.
Yine arpa mı ekiliyor buralarda?
Evet, arpa, bahçe. Yani bahçe de yapılabilir.
Evet.
Yan tarafa ceviz ekmişler.
Bakın toprağı böyle şeyli toprak belli, biraz daha iyi.
Evet.
Öbür topraktan biraz daha iyi.
Evet, evet.
Kara toprağa yakın bir toprağı var. Bakın yerimiz bu alan. Daha ileriye doğru gidiyor. Hemen yan tarafında burada ceviz bahçesi var. Burada suyu çıkarmış adam.
Evet.
Sondajla suyu çıkarmış. Güzel bir ceviz bahçesi kurmuş buraya. Etrafını çevirmiş. Evet. Artık görünmüyor mevsimde hüzün. Bulutlar bir garip rüyaya dalmış. Ufukta güneşi ağlatan yüzün bir mülteci gibi tenhada kalmış. Toprak yandı gülüm, çeşmeler zehir. Şimdi bilsen de bir, bilmesen de bir. Kaç kere çağırdım seni öteden, turnalar uçurdum gittiğin yere. Bin parça eyledin kalbimi neden? Ruhum bir başına düştü göklere. Bana tebessümle bakıyor kabir. Şimdi gülsen de bir, gülmesen de bir. Derdimin yangını sardı gölgeni, bir mahkum kanıyla aktı izlerin. Deniz ölesiye severken seni, neden gemileri yaktı gözlerin? Yıkıldı yolumu bekleyen şehir. Şimdi gelsen de bir, gelmesen de bir. Yağmurun inceden yağdığı yerde, açan gül acıyı damıtır, solar. Ağustos böceği düşünce derde, içine kuşların sevdası dolar. Ölü bir mahzene gömüldü kibir, artık sevsen de bir, sevmesen de bir.
Çatladı en kavi yerinden tohum, kıvılcım düşürdü sulara gonca. Her akşam ölümü koklayan ruhu, seni de kuşanır Hakan olunca. Bu yerde bilinir destanı kebir, şimdi kalsan da bir, elli üç bin
Ama buranın toprağı daha iyi tabii. Evet.
Kalmasan da.
beş yüz metre. Siz de hayallerinizdeki ceviz bahçesini getirin buraya kurun. Değil mi?
Aynen.
Olur mu?
Çaprazda bir de çiftlik var. İşte oraya çiftlik yapmışlar.
Bir toprak tahlili yaptırın.
Aynen.
Sondajla suyu çıkarın. Sesim gitmeyebilir, çok uzağa gitme. Ee, sondajla suyu çıkarın. Efendim toprak tahlili demek ki adam yapmış, cevizlerini ekmiş.
Evet.
Yerimiz güzel bir manzara. Konya Ovası. Bakın ayağınızın altında. Bu da tepede.
Evet.
Burası da tepede bir yer.
Tepe, tepede.
Yani böyle aşağıda, ovada, çukurda bir yer değil burası. Tepede, havadar bir yer. Evet. Yani buralar, bizim oralar mesela Gönen, Balıkesir daha yeşil alanlar mevcut.
Evet. Evet.
Daha ağaçlık alanlar mevcut. Baktığın zaman bir görsellik. Şimdi insanlar buralara gelip yatırım yaparak yaparlarsa ceviz bahçeleri, elma bahçeleri, badem, ceviz, elma, değil mi? Bu tür şeyler oluyor.
Evet. Aynen.
Gelir burayı İstanbul'dan, Almanya'dan, yurt dışından biri gelir, bunu elli üç dönümü alır, uğraşır. Sondaj hemen yanında zaten ceviz bahçesi var. Sondajla suyu çıkarır.
Aynen.
Ceviz veya badem, illa ceviz olacak diye bir şey yok. Elma bahçesi, elma çok yaygınmış burada.
Evet, elma yaygın. Aynen.
Çok oluyor. Gelir burayı kurar. Bir kişi alır buraya, bir kişi oraya, bir kişi oraya. Öyle öyle zamanla buralarda yemyeşil, değil mi?
Aynen. Aynen.
Olur yani.
Aynen.
Rakım olarak bin rakımlarda Konya karasal bir iklim.
Evet. Bilmedim. Evet. Karasal iklim.
Karasal iklim, İç Anadolu bölgesi.
Evet.
İç Anadolu Türkiye'nin en büyük coğrafyası, yani en büyük e, yüz ölçümüne sahip, değil mi?
Ara, arazi. Aynen. Arazi.
En büyük yüz ölçümü, Türkiye'nin en büyük yüz ölçümüne sahip kırk iki bin e, kilometre.
Kilometre kare. Evet.
kırk iki bin kilometre kare yüz ölçümüyle e, Türkiye'nin en büyük e, ilindeyiz. Evet, Konya'dayız. Konya'da elli üç dönüm. Efendim bir yer daha çektik, on dokuz dönüm. Diğer yer kaç dönümdü? Bir yer daha var. Bu mahallede otuz dönüm.
otuz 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 dönüm. Aynen.
Bu mahallede, yani Biçer mahallesinde ayrı ayrı yerlerde aynı mahallede e, çeşitli büyüklükte üç parselimiz var. Bunlar satılacak. Evet, bu elli üç bin beş yüz metre tarla resmi kadastrol yoluna cepheli, araçla gelebiliyorsunuz. Yol kısmımız şurası. Şu, şu kısım yol oluyor.
Biz buradan girdik. Tarlanın şu an tam ortasına konumlandık. Tarlanın ortasında arabayı durduk ve konuşuyoruz ve tarlamızı gösteriyoruz. Çünkü bir ucundan bir ucuna yürümek bayağı vakit kay- kaybı olacak. Şimdi arabaya bineceğiz. Arabadan diğer ucuna gideceğiz. Oradan da çekime devam edelim. Evet, ben şöyle biraz daha devam edeyim. Yakın çekim alarak. Evet, bakın aşağısı Konya Ovası. Bakın.
Haymana'ya kadar gidiyor.
Yani yaklaştırıyorum, ucu, ucu bucağı görünmüyor. Ovanın ucu bucağı görünmüyor yani. Acayip bir şey.
Aynen.
Evet, çok güzel, havadar bir yer. Evet, yol kısmımız bakın şurası, şu otların olduğu kısım yol, resmi yol. Biz oradan giriş yaptık. Bakın şuradan giriş yaptık. Buradan geldik. Tarlamızın şu an orta kısmındayız. Hafif dikdörtgen şeklinde tarlamız, yerimiz bu alan, bu görünen alan yerimiz. Bakın ileriye doğru gidiyor. İlerideki şimdi biraz daha ilerleyeceğiz. Oradan da size göstereceğiz. Bakın ceviz bahçesi de hemen burası, suyu çıkarmış, bahçeyi kurmuş, cevizlerini ekmiş. Evet, etrafını da çevirmiş.
Ve gözlerin gelir geçer içimden, su içerken sen, sokulurken akşam kızıllığına, ekmeği bölerken, yalnızsa yıllar nasıl geçmişse aradan, unutmak kolay sanmışsa şarkılar, şiirler yalan yazmışsa ayrılığı, kör olsun sözlerim, unuttuysam adını, an gibi aklımdasın. Gelir geçer gemiler, belki sen de geçersin diye, bir kumru konar her sabah.
Böyle gösterelim. Bakın tarlamızın sınırı buraya kadar geliyor. Şöyle buradan bakın gösteriyorum. Tarlamız, diğer sınırımız. Ta biz ortadaydık burada. Orta kısımdaydık. Tarlamız bu alanlar. Bakın ova her yer görünüyor. Şöyle göstereyim.
Evet.
Bakın. Yol kısmı şurası. Şurası yol. Şu çalların, ufak çalların olduğu kısım yol. Resmi yol. Öyle geliyor. Sınırımız bakın buradan şu sınır şurası ceviz bahçesinin olduğu yer. Böyle burası bitiş noktası. Burada bitiyor tarlamız. Burası şu sınır. Buradan ta şu karşıya kadar gidiyor. Buradan da sınır böyle. Bakın sağ taraf Şu çalların olduğu yere kadar gidiyor.
Evet.
Evet. elli üç bin beş yüz metre kare dümdüz bir tarla. Havadar konumda. Evet, ova ayaklarınızın altında. Ucu görünmüyor ovanın.
Aynen. <laughs> Aynen. Allı yapmış.
Evet. Şey, niye öyle yapmış?
Herhalde su şey yapması için mi? Suyu tutması için mi öyle yaptı?
Su.
Tepeleme yapmış.
Aa,
Şuradan, buradan, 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 buradan.
o, ha?
Evet, buradan inip zaten direkt direkt yaparız.
Buradan mı?
Aslında burada sondajda su yapıp küçük baş, küçük baş yapabilirler.
Yolu da göster.
Çok yeterli. Çünkü bayağı geniş.
Hmm. Evet, bayağı geniş.
Ne
Aynen.
Yol malzeme atılmış bir yol.
gözlerim gelir geçer içimden.
Evet.
Yani yaz kış gelinebilir durumda.
İçerkense, sokulurken akşam kızıllığına,
Yani.
Bu şekilde.
ölerken, yalnızsa yıllar nasıl geçmişse
Zaten burada da bir şey var. Su çeşme var herhalde.
Çeşme, orada bir yalak var.
aradan, unutmak kolay
Yalak var. Evet, aynen orada.
Orada hayvanlar için.
sanmışsa şarkılar, şiirler
Herhalde bu sağ taraf mera mı oluyor?
Mera, mera, full mera.
yalan yazmışsa
Mera.
Mera.
ayrılığı, kör olsun sözlerin,
Mera.
Tarlaların duruşundan mera olup olmadığı belli oluyor, biliyor musun biraz?
sana. Ah gibi
Evet, ekilmiyor zaten.
Ekilmeyen ve taşlık olan yerler genelde
gelir geçer gemiler,
Aynen.
mera alanı olarak kullanılıyor.
belki sen de geçersin diye. Bir kumru konar her sabah pencereye, bir miladı taşır gece bir yıldız.
Burada çeşme var.
Soğuk olur, üşürsün ya adam akıllı, hani sarılırsın kendine, hani aklın karışır. Bu bir divaneliktir, gönül aha alışır. Ömrüm bitse ne çıkar, can gibi aklımdasın.
Tapusu müstakil herhalde.
Gündür geçer gider,
Bir kişinin adına değil mi?
Evet, bir kişi. Hepsi öyle.
belki bir şey kalmaz sanırsın.
Hepsi öyle değil mi?
Aynen.
İyi.
Hisse yok yani.
Bir sabah uyandığında her şey başka
Evet, hisse olmaması güzel.
Aynen.
olacaktır.
Hisse değil, tek tapu bunların hepsi şey olarak.
Başka bir otobüs, başka bir gazete.
Bir de bunlar kıraç tarım yaptığı için genelde hayvancılık yapıyorlar.
Resimlerden
Aa.
Koyunculuk yapıyorlar.
silinecek yüzün belki de, ne adın ne sanın.
Niye? Çünkü arazide bir engel yok.
Hmm.
Bir şafak vakti açınca gözlerini bir merhabayla, yeniden kurulacak dünya ve sen her şeyi an
Yani a, a, direkt çoban burada bütün araziyi gezebilir. Otlatabilir yani. Aynen. Ee, sadece arpa ekiliyken hani tarlaya giremez ama ondan sonra full tarlaya girebilir.
Bazen bir şey geçer içinden
Bizde de öyle.
Aynen.
Buğday arpa biçildiği zaman serbest oluyor.
en ücra yerlerinden, cesaret gibi bir şey.
Evet. Ama işte sulu tarım yapılan yerlerde öyle değil.
Ne olacak işte, kömür yanmıyorsa
Yani giremeyebilir her tarafa.
Evet.
eskisi kadar güzel, fasulyenin tadı yoksa, şarkılar yakmıyorsa
Bura öyle değil. Bura rahat yani.
Yayla dediğin burası mı?
Sadri Alışık
Nerenin yaylası
Evet burası.
öyle güzel ağlamıyorsa, aşık
oluyor bu? Biçer'in mi? Yoksa
Konar'ın galiba burası.
olmayı
Konar'ın.
Konar, Konar evet.
beceremiyorsa İzzet Bilal, mahallenin en güzel kızına, denizin tuzunun yalnızlığın
Bura Konar Mahallesi'nde. Zaten adamlar inekçilik yapıyorlar. Belli inekleri geliyor.
Oo.
bahanesi yoksa, bir
İnekleri geliyor.
Ağaçlar ne?
bıçak saplanınca
Ne ağacı?
Bu buradan büyük ihtimal dere gibi bir şey geçiyor herhalde su olduğu zaman.
yüreğinin tam ortasına, zannetme ki ölmek zor, ölmek kolay, kolay da kan gibi aklımdasın.
Orada da bir ağaçlar olmuş. Derelikte. Vallahi.
Bu da geçer, her sabah kanayacak değil ya. Bakarsın taze ekmek çıkarır köşedeki fırın. Biraz da helvası bizim bakkalın.
Konar'mış.
Senden kalan üç beş zeytin, otururum sofraya. Her lokmada geçer acısı, belki bırakılmışlığın. Ben de unuturum, nasıl unutulursa sana susuzluğum ve nasıl becerdiysem kahrolmayı, öyle unuturum ekmek gibi, nan gibi aklımdasın.